Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizi Abdullah'ın haremine döndü diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dizimizin yeni bölümünde altı aylık zaman atlamasının ardından Kızılcık Şerbeti'nde yeni bir dönem başlayacak. Mustafa, Işıl ve Doğan'ın vedası hem Ünal ailesini hem de Kıvılcım'ın ailesini derinden sarsacak ve bundan sonra bambaşka bir Kızılcık Şerbeti izleyeceğiz. Abdullah, Fatih, Nursema ve Nilay aynı evdedir. Nilay, baba dediği Abdullah'ı kıramamış, annesinin yanına gitmeyip burada kalmıştır. Tabi Nilay'ın bundan gitmediğini biliyoruz. Nilay evde kalıp evi daha da karıştırmak için elinden geleni yapacaktır. Ve dizideki herkesi bir bir gönderen Nilay en sonunda kendi saltanatını kuracaktır. Öte yandan bu süreçte Abdullah boş durmayacak. Bir arkadaşının tavsiyesiyle tanıştığı Salkım'dan çok etkilenen Abdullah'ın aldığı evlilik kararı Ünal ailesinin evinde bomba etkisi yaratacak. Bu süreçte her ne kadar Abdullah'ın evlatları babalarına karşı çıksa da Abdullah gene kimseyi dinlemeyecek ve Salkım'la dünya evine girecek. Salkım karakteri dışarıdan masum görünse de bu karakterin de masum olmadığını ve evdeki dengeleri kendi lehine değiştireceğini düşünüyorum. Öte yandan biliyorsunuz son bölümde Çimen'in hayatına Emir karakteri girdi ve Emir'le Çimen'in arasında yakınlaşmalar gördük. Dizimizin yeni bölümünde Emir ve Çimen ilişkisi resmen başlayacak. Ancak bu süreçte Emir'in Salkım'ın oğlu çıkması dizimizdeki entrika seviyesini bir üst noktaya taşıyacak ve Çimen gene dolaylı yoldan Ünal ailesinin gelini olacak. Ayrıca Emir karakterinin dizimize dahil olacağı açıklandığında sizlere bundan sonra Çimen karakterinin etkisinin daha yüksek olacağından bahsetmiştim. Çimen'le Emir'i Fatih ve Doğa gibi yapmaya çalışıyorlar. Ancak ben bu ikilinin Fatih ve Doğa'nın yerini tutabileceklerini düşünmüyorum. Emir'in Salkım'ın oğlu çıkmasının şöyle bir önemi var. Biliyorsunuz Kıvılcım son zamanlarda Ünal ailesiyle görüşmeyi kesmiş ve bu iki aile arasında bağlar kopmuştu. Özellikle Doğa'nın vedasının ardından Kıvılcım'ın ailesiyle Ünal ailesini bağlayan hiçbir durum kalmamıştı. Ancak Abdullah'ın Salkım'la evlenmesi ve Emir'in Salkım'ın oğlu olması Emir'le Çimen arasındaki ilişkiyi de düşündüğümüzde gene Kıvılcım'ın ailesiyle Ünal ailesinin arasında bir bağlantının kurulacağını ve buradan doğacak çatışmalar izleyeceğimizi düşünüyorum. Bundan dolayı Çimen ve Emir çok geçmeden evlenmek isteyeceklerdir. Kıvılcım tabii ki de bu evliliğe karşı çıkacak. Ancak Çimen tıpkı zamanında Doğa'nın yaptığı gibi annesini dinlemeyecek ve Kıvılcım'la Emir'in evlendiğini göreceğiz. Yani dizi günün sonunda gene en başa döndü. Bakalım Çimen ve Emir Doğa'yla Fatih'in yakaladığı uyumu yakalayabilecek mi? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Ancak az önce de söylediğim gibi ben bu ikilinin arasındaki uyumun Doğa ve Fatih kadar olmayacağını ve sırıtacağını düşünüyorum. Dizimizin senaristleri yeni senaryolar yazmak yerine geçmiş senaryoları tekrar ediyor ve sonrasında senaryonun tekrara düştüğünden şikayet ediyorlar.
Böyle bir senaryo nasıl tekrara düşmesin? Şimdi bizim izleyeceklerimiz başka bir senaryonun tekrarı olmayacak mı? Bunu senaristlerimize sormak istiyorum. Dizimizin senaristleri bu dört vedanın ardından dizimizde yeni bir hikaye oluşturma çabasında. Bundan dolayı yüz on dördüncü bölümle beraber eski Kızılcık Şerbeti'nden farklı yeni bir hikaye izleyeceğiz ve bu hikayede hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şimdi gelelim Kıvılcım ve Ömer'e. Ömer hapishaneden çıktıktan sonra Kıvılcım'ı affetmemiş ve ondan boşanmıştır. Hafta sonları oğlunu yanına alıyordur. Kıvılcım ise olanlardan dolayı çok üzgündür. Durumu düzeltmek için elinden hiçbir şey gelmiyordur. Kıvılcım bu süreçte hem Ömer'in ayrılığının acısıyla hem de evladını kaybetmenin acısıyla yüzleşecek ve bu süreçte darmadağın olacak. Kıvılcım'a bu zor zamanında en büyük destek Asude'den gelecek ve Asude Kıvılcım'a güçlü durmasını söyleyecek. Ben Asude'nin aynı zamanda Kıvılcım'a bir iş teklifinde bulunacağını ve Kıvılcım'ın Asude'nin yanında şirkette çalışacağını düşünüyorum. Burada Kıvılcım ve Ömer sık sık karşı karşıya gelecek ve bu ikilinin arasında sık sık tartışmalar göreceğiz. Öte yandan Ömer aynı zamanda hapishanedeki dostu Hikmet'e verdiği sözü tutarak onun ailesiyle yakınlaşacak. Bu süreçte hayatımıza hem Tuncay hem de Başak girecek. Tuncay ve Başak'ın çelişkili hareketleri Ömer'in dikkatini çekecek ve Ömer bu ikilinin peşine düşecek. Öte yandan Tuncay ile Ömer'in sık sık karşı karşıya geleceğini biliyoruz ve Ömer bu sürecin peşindeyken Tuncay da Ömer'i kafaya takacak ve Ömer'le Tuncay arasında çeşitli mücadeleler göreceğiz. Ben aynı zamanda Başak'ın Tuncay'ın kızı olmadığını, onun kardeşi olduğunu düşünüyorum. Yani Başak da Hikmet'in kızı ve dizimizin yeni sürecinde olaylar bu iki karakter üzerinden şekillenecek. Ömer'le Tuncay'ın arasındaki mücadeleye Kıvılcım'ın dahil olabileceğini ve Tuncay'la Kıvılcım arasında bir birliktelik görebileceğimizi düşünüyorum. Bu Ömer'in Tuncay'la daha çetin bir mücadeleye girişmesine sebep olabilir ve bu süreçte entrika düzeyi daha da artabilir. Başak karakterine gelecek olursak Başak'ın güçlü bir iş insanı olduğunu biliyoruz ve Başak'ın Doğa karakterinin yerine geleceğini düşündüğümüzde çok geçmeden Fatih'le Başak'ın tanışacağını ve bu ikilinin arasından bir aşkın doğacağını sizlere söylemek istiyorum. Fatih yeni bölümde dağılmış bir halde olacak. Sevdiği kadın olan Doğa'yı kaybetmenin acısını yaşayacak Fatih'in hayatına bu süreçte Başak girecek ve Fatih Başak'la beraber toparlanacak. Ancak Başak'ın da çok iyi niyetli bir karakter olmayacağını ve bu süreçte Fatih'in aradığı aşkı bulduğunu sanırken büyük bir yanılgıya uğrayacağını, ancak bunu fark etmesinin uzun bir zaman alacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim Nursema'ya. Nursema son bölümde aldatıldığıyla yüzleşmiş, yeni bölümde ise abisini kaybetmenin acısını yaşayacak. Nursema'nın hayatı gene allak bullak oldu. Kızcağız hayatını bir türlü toparlayamadı. Bir aldatılıyor, bir annesini kaybediyor, sonrasında tam düzelecek gibi oluyor, gene aldatılıyor ve gene birini kaybediyor. Nursema'nın bu döngüden çıkması şart. Peki çıkabilecek mi? Gelelim bu sorunun cevabına. Dizimizin yeni bölümünde Nursema toparlanıp şirkete dönecek ve bundan sonra çok daha güçlü bir Nursema göreceğiz.
Nursema'nın bu süreçte Asil'le sık sık karşı karşıya geleceğini ve buradan bir aşkın doğacağını düşünüyorum. Sizlere daha önceki analizlerimde Asil'le Nursema arasında bir hikaye yazıldığını söylemiştim ve hikaye biraz oraya gidiyor. Burada Asil'in iğneleyici sözleri Nursema'yı derinden etkileyecek ve Nursema Asil'e kafayı takacak. Bu süreçte bu ikilinin sık sık karşı karşıya gelişlerini göreceğimizi ve çok geçmeden ikilinin arasındaki zıtlıklardan bir aşkın doğacağını düşünüyorum. Tabi burada izleyici tepkileri çok önemli. Eğer izleyiciler Nursema ve Asil arasında bir birliktelik görmek istemezse burada senaristler geri adım atabilir ve Nursema için bambaşka bir partner gelebilir. Bunun altını da çizmek istiyorum. Çünkü dizimizdeki bazı gelişmeler zaman zaman değişebiliyor ve izleyici tepkileri bu gelişmelerin değişmesinde etkili oluyor. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde vedaların etkisi sürecek. Bu vedaların ardından aile toparlanma sürecine girecek. Özellikle Abdullah'ın evlenme isteği ve devamında evlenmesinin ardından Kızılcık Şerbeti'nde yeni bir dönem başlayacak. Ömer ve Kıvılcım bu süreçte tekrardan boşanırken Ömer kendi hayatına odaklanmak isteyecek. Kıvılcım ise hem Ömer'den ayrılmanın acısını hem de evladını kaybetmenin acısını yaşayacak. Ancak Asude'nin telkinleriyle beraber Kıvılcım'ın hayata geri döneceğini ve tekrar kendi ayaklarının üzerinde duran güçlü bir figür haline geleceğini düşünüyorum. Bu süreçte Fatih'in Başak'la tanışmasını göreceğiz ve çok geçmeden bu ikili arasında bir aşk doğacak. Bu aşk Fatih'e fayda mı getirir yoksa zarar mı getirir? Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz.